yirmi soruda iki bin yirmi üç Y K S İnkılap Tarihi sorularını bitiriyoruz. Şimdi çok karşımıza çıkıyor. Hocam en çok nereden soru çıkar, ne yapmalıyız falan diye. Ben de İnkılap Tarihi, yani en çok soru çıkan kısımla alakalı böyle bir içerik yaptım. Bu arada daha önceki üç yüz soruda T Y T, A Y T tarih ve maddelerle T Y T, A Y T tarih videolarımı izlemeyi de unutmayın. Zaten ben bütün bu içerikleri izleyen, altında açıklama linkinde verdiğim soruları çıkarıp çözen arkadaşlarıma fullemeye yakın tarih yapma garantisi veriyorum. Şimdi direkt olarak sorulara geçeyim. Hem de nasıl bir yöntem izleyeceğimi size anlatayım. Bu arada sizden istediğim bir yandan bu soruları sizin de görmeniz. Hatta mümkünse bakın açıklama linkinde, açıklama kısmında bunların linki var. Çıktı alıp çözmeniz olacak. Bakın yirmi tane soru. Hemen birinci sorudan bakı başlayalım. Diyor ki bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esasi'de Osmanlı Devleti tabiyetindeki, yani kendine bağlı herkes hangi din ve mezhepten olursa olsun istisnasız Osmanlı tabir olunur. Bak buraya sağ tarafa. Bu sorunun kazanımı neymiş? Osmanlıcılık. O zaman hemen Osmanlıcılığı tanıyalım. Bakın arkadaşlar, Osmanlıcılık ikinci Mahmut dönemi itibariyle başlayan dil, din, ırk fark etmeksizin herkese Osmanlı vatandaşı kabul eden bir fikir akımı. Biz bu fikir akımlarının temelinde devletin yıkılmasını engelleme amacı olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda Fransız ihtilalinin yıkıcı etkisine karşı bunlar ortaya çıkmıştır. Osmanlıcılığın somut bir hal aldığı unsur ise Tanzimat Fermanı'dır diyorum. Şimdi bak, hangisi Osmanlıcılıkla alakalı bir şey değildir? Şimdi A şıkkına bakıyorum. Müslüman ve Hristiyan. Herkesin can güvenliği sağlanacak. Bakıyorum Müslüman, Hristiyan. Tamam, burada eşitlik var. B'ye bakıyorum. Ülkede harap olmasına yol açan rüşveti önlemek. Aa arkadaşım diyorum. Rüşvetle Osmanlıcılığın ne alakası var? Yani rüşvet hangi dilden, hangi dinden olursa olsun her yerde olabilir. Bunun Osmanlıcılıkla alakası yok. Bu sorunun cevabı Bursa. Ama ben diğer şıkları, şıkları da inceleyeceğim. Osmanlı tüm Osmanlı te-, şey, askerlik tüm Osmanlı tebaası için zorunlu olacaktır diyor. Bak, sadece Müslümanlar değil, sadece Hristiyanlar değil. O zaman bunda da Osmanlıcılık var. Hiç kimse yargılanmadan ölüm cezası verilmeyecektir. İşte bu Hristiyandır, bunu direkt öldürün. Bu Müslüman, bunu direkt öldürün. Bu da böyle bir şey yok. Bunu da götürdüm. Vergi herkesin gücü oranında tahsil edilecektir. Bakın burada yine bir eşitlik algısı var. Ama rüşvetle öyle bir alakası yok. O yüzden bir Bursa diyeceğiz arkadaşlar. Fikir akımlarından devam ediyorum. Bakın ilk soruda Osmanlıcılığı tanıdık. Bir de İslamcılık ve Batıcılık, bir de Türkçülük var arkadaşlar. Şimdi İslamcılık özellikle Balkan Savaşları'ndan sonra ortaya çıkan Balkanlardaki farklı gayrimüslimlerin, farklı unsurların elden çıkmasıyla kime yöneliliyor? Araplara yöneliliyor. Yani İslam unsurlarına yöneliliyor ve İslamcılık ortaya çıkıyor. İslamcılığı en çok kullanan kişi Sultan ikinci. Abdülhamit'tir. Bunu unutmayın. Şimdi bakalım, Balkan Savaşları'yla birçok toprağımızı kaybettik. Edirne'yi bile kaybetmek zorunda kaldık. Şimdi bak, biz Osmanlıcılığı niye çıkardık? İşte efendim Sırp'tır, Rum'dur, Bulgar'dır fark etmeksizin bunlarla bunların bizden ayrılmasını engellemek için çıkardık. E ayrıldılar. E gerek kalmadı Osmanlıcılığa. Bak, Osmanlıcılığa gerek kalmadı. İslamcılığın Balkan topraklarıyla bir alakası yok arkadaşlar. Bakın, batıcılık burada aklınızı karıştırmasın. Batıcılık dediğimiz unsurun siyaseten bir toprak almak vermekle bir alakası yoktur. Batıcılık sosyo-kültürel bir unsurdur. Teknik anlamda batıyı yakalamaktır. O yüzden bu sorunun cevabı yalnız üç, sadece Osmanlıcılık. Püf nokta. Balkan Savaşları'ndan sonra Osmanlıcılık biter. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra işte efendim Kanal, Irak, Suriye, Filistin gibi cephelerde. Arap ihanetlerinden sonra da İslamcılık önemini kaybeder diyorum. Bu sorunun cevabı Ceyhan. Şimdi yine Balkan Savaşları ile alakalı bir unsur var. Bakın biz Balkan Savaşları'nda birçok yerde savaştık. Birçok yerde kaybettik. Edirne'yi bile kaybettik arkadaşlar. Batı Trakya elimizden çıktı. Bakın Balkan Savaşları bizim için bir şok etkisi yarattı ve Osmanlıcılık önemini kaybetti. Bunu biliyorum. Şimdi hemen şıklara bakalım. Osmanlı büyük toprak kaybına uğramıştır bir de. E tabii ki doğru, Edirne'yi bile kaybettik. Balkanlardaki Osmanlı hakimiyeti sona ermiştir. Evet, maalesef doğru. Batı Trakya ve benzeri birçok yeri kaybettik. Bir önceki soruda anlatmıştım. Osmanlıcılık, yani işte Fransız ihtilalinin etkisiyle Balkan topraklarını kaybetmeyelim diye ortaya çıkardığımız Osmanlıcılık fikri de önemini bu şekilde kaybetti diyeceğim ve bu sorunun cevabını Edirne olarak işaretleyeceğim. Hem Balkan Savaşları'nı hem fikir akımlarını da bu şekilde tekrar etmiş olacağım. Şimdi dördüncü soru Mondros'la alakalı Birinci Dünya Savaşı'nın sonrası. Biz biliyoruz ki Mondros'la alakalı birkaç tane madde vardı. Bunlardan bir tanesi yedi, bir tanesi yirmi dördüncü maddeydi. Özellikle yedinci madde arkadaşlar, İtilaf devletleri, bakın ikinci maddede gördüğünüz İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden bir durum karşısında herhangi bir yeri işgal etme hakkına sahip olacaktır maddesi bizim varlığımızı sona erdirmeye yönelik bir hareketti. Bakın soru zaten tam olarak bundan bahsediyor. Diyor ki bizi daha önce paylaşmışlar. Bu paylaştıkları antlaşmaları hukuki dayanak noktası elde etmek için işte bu bahsettiğim yedinci maddeyi ortaya koymuşlar. Gayet kötü bir madde, biz bitirmeye yönelik bir madde. E hocam bir ve üçtekilerle bu durumun bir alakası var mı? Bakın birinci soruya, birinci şeye bakıyorum. Kömür ve benzeri kaynaklarda ülke ihtiyaçları karşılandıktan sonra itilaf devletlerine satın alma kolaylığı sağlanacak. Şimdi arkadaşım bugün de var. Yani bazı ham maddeler birilerine satılabilir, satılmaz ve benzeri ihtiyacının Karşıladıktan sonra bir devlete kolaylık sağlarsın falan. Tamam, bunlar yapılabilir ama bunun bir işgalle direkt bir alakası yoktur. Ya da üçüncü maddede işte bizim bir kuvvetimiz önce şuradaymış, şimdi buraya gelmiş. Yani bununla da işte savaş önceki sınırlara çekilmesiyle bir alakası yok. Şimdi şunu şöyle düşünebilirsiniz. Ya hocam işte burada bir e, ordu işte geri çekmeye çalışılıyor, bizi daha kolay işgal etsinler falan diye. Anlıyorum bu böyle yani üçüncü maddeyi alanları. Ama bak sonuçta ordu benim ülkeme çekiliyor. Benim ülkeme çekiliyor. Yani e, benim ülkemi nasıl işgal edecekler? Ben de çok ordu olursa sıkıntı çıkmaz mı? Yani üçüncü sorunun yani direkt olarak işgallerle bir alakası yok ama yedinci madde, yani bu sorudaki ikinci maddeyi kesinlikle unutmayın, önemlidir. Beşinci soru. Bakın arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'na dair ortaya konulan bazı unsurlar vardır. Bunlardan bir tanesi şudur. Savaşa girerken cihat ilan etmektir. Bu önemli bir noktadır. Amaç bütün İslam unsurunu İngilizlere karşı savaşa yöneltmektir. Ama savaş içerisinde özellikle Doğu'da Ruslarla işbirliği yapan Ermenilerin Türk köylerini basması, Müslüman yerleri köylerini basması, burada halka eziyet etmesi, burada halka işkence etmesi, katliamlarda bulunması devleti acilen bir karar almak zoruna itti ve bu alınan karar kanun, yani bizim tehcir olarak da bildiğimiz, bakın sağda tehcir sonu kazanımı, Sevk ve İskan Kanunu'dur. Hemen C şıkkına bak. Birinci Dünya Savaşı'nda Ermenileri görürsen aklına Sevk ve İskan Kanunu gelsin. Bu kanunu çıkaran kişi Talat Paşa'dır. İttihat Terakki Partisi'dir, fırkasıdır arkadaşlar. Bakın ben size şu kadar söyleyeyim. Bu kanun çıkarılmasaydı bugün Sivas'ın doğusuna pasaportla geçiyorduk, unutmayın. Ermeni soykırımı bir yalandır. Orada bu olay tehcirdir. Tehcir zorunlu göç demektir. Sebepsiz yere hiçbir şey yapılmamıştır. altı. Şimdi Amasya Genelgesi. Bakın Havza Genelgesi'nden sonra yayınlanıyor. Arkadaşlar bakın milli mücadelede kongre ve cemiyetler fazlasıyla önemli. Bunların en önemlilerinden bir tanesi Amasya Genelgesi'dir. Çünkü Amasya Genelgesi'nde kazanımda ne demişiz? Milli irade. İlk defa milli iradenin ön planda tutulduğu, el üstüne konduğu, detaylandığı unsurdur. Amasya Genelgesi zaten milli mücadelenin manifestosudur. Not alabilirsin. Önemli maddedir. Bakın ben yazmıyorum bu sefer farklı olarak. Burada şöyle bir durum var. Der ki vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Milleti yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bak milli mücadelenin amaç, gerekçe, yöntemi yapıldı. Doğru mu? Bir de arkadaşlar bakın bir şey var. Milleti kim kurtaracaktır? Milleti yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Yani milleti padişah, saltanat kurtarmayacak bak. Milleti millet kurtaracak. İşte bu milli egemenliğin temelidir. Milli iradenin temelidir. Ulusal egemenliğin, ulusal arkadaşlar iradenin temelidir. Dikkat, dikkat. Bütün bu saydıklarım eş anlamlıdır. Ulusal egemenlik, milli irade, milli egemenlik, ulusal irade ve benzeri eş anlamlıdır. Sorularda böyle bazen işte eş anlamlı kelimeler, kelime oyunu yapılır. Bunlara dikkat et. Bu sorunun cevabının Edirne olduğunu unutma. Kuvayi Milliye çok önemli. Kuvayi Milliye düzenli ordunun önce düşmanı yavaşlatan, iç güvenliği sağlayan önemli bir unsur arkadaşlar.
Peki şimdi Kuvayi Milliye yine tam olarak ne yapmış? Yani amacı neymiş, olayı neymiş? Biz biliyoruz ki işte efendim özellikle İzmir işgalinden sonra somut bir şekilde ortaya çıkacak Kuvayi Milliye. Şimdi Kuvayi Milliye iç güvenliğin sağlanmasında etkilidir. Bu doğru. Neden doğru hocam? E çünkü işte efendim e, devlet unsurları, merkezi otoritesi yok ki. Her yerde jandarma ve benzeri şeyler kalmamış ki. Burada bir sıkıntı olduğunda kim müdahale edecek? Kuvayi Milliye mücadele edecek. Aynı zamanda düzenli ordu kuruluncaya kadar düşmanı durduran, yavaşlatan, düşmanı oyalayan, zaman kazandıran unsur yine Kuvayi Milliye'dir. İşte efendim Güney cephesinde, Karadeniz'de, Batı cephesinde, Efeler ve benzeri. Şimdi hocam üç. Milli mücadele savunmadan taarruza geçilmesi. Şimdi bakıyorum. Milli mücadeledeki taarruz hareketi Büyük Taarruz. İşte efendim yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlıyor. Ama Kuvayi Milliye bin dokuz yüz on dokuz ve Kuvayi Milliye işte düzenli orduya bin dokuz yüz yirminin sonu itibariyle düzenli orduya geçiliyor. Yani Kuvayi Milliye'nin milli mücadele taarruza geçilmesiyle bir alakası yoktur baktığınız zaman. Önemli bir noktadır arkadaşlar. bir ve iki vardır. Cevap Denizli'dir. yedinci soru. Şimdi birinci T B M M'nin özellikleri. Arkadaşlar her şeyden evvel şunu söyleyeceğiz. Bakın birinci T B M M bir savaş meclisidir. İkinci T B M M iki, inkılap meclisidir. Bunu unutma. Bak bunu unutma. Birinci T B M M'de meclis hükümeti sistemi vardır. Meclis hükümeti ne hocam? Meclis başkanı hükümetin de başkanıdır. Bitti. Başka? Bakın meclis hükümetinden bu şekildeki sistemden kabine sistemine geçiş yirmi dokuz Ekim yirmi üçtür. Cumhuriyet'in ilanıdır. Bakalım. Birinci meclis savaş meclisidir dedim. Burada güçler birliği olduğunu unutmuyorum. Şimdi güçler birliği nedir? Bakın bu yasama, yargı ve yürütmenin, yürütmenin tek elde toplanmasıdır. Meclis başkanı hangileri üzerinde etkilidir? Şimdi cümleye geri geliyorum. Mecliste seçilecek ve vekil olarak görevlendirilecek bir kurul hükümet işlerine bakar. Hükümet etmek zaten direkt yürütme organı arkadaşlar. Meclis başkanı bu kurulun da başkanıdır. Bak meclis başkanı. Şimdi meclisi gördüğün zaman direkt olarak yasama. Meclis, yasama, hükümet, yürütme, mahkeme, yargı. Zaten fix üç kelime üç yargı bunlar. Meclis başkanı zaten yasamadan sorumlu. Hükümetin de başkanı çünkü. E zaten hükümet de yürütmedir. Cevap ne oluyor? bir ve üç oluyor. sekiz Denizli. Şu T B M M, birinci T B M M, ikinci T B M M, Meclis Hükümeti, Güçler Birliği bunları bir her sene buranın ucundan kıyısından soru gelir. dokuz. Lozan. Lozan'a bakıyorum. Şimdi Lozan'da çözülen konular, çözülemeyen konular, Lozan'a İstanbul hükümetinde çağrılması, işte efendim saltanatın kaldırılması bunlar önemli unsurlar. Şimdi bakıyorum Lozan'da biz İngilizlerle çok karşı karşıya geldik. Hangileri bununla etkili? Bakıyorum Musul sorunu yani Irak sınırı muhabbeti. Unutma Irak sınırı bin dokuz yüz yirmi dörtte Haliç Kongresi var. yirmi altıda Ankara Antlaşması da çözülecek ama bizim lehimize değil aleyhimize çözülecek. Çünkü o tarihlerde Şeyh Said isyanı çıkacak ve benzeri.
Demek ki Musul sorununa karşı karşıya geldim. Boğazların durumu. Biz boğazları kendi egemenliğimizi istedik. İngilizler buna yanaşmadılar. Karşı karşıya gelindi. Ama doğu sınırında İngiltere değil, biz daha çok Ruslarla arkadaşlar muhatap olduk. Zaten bu biz sınırı Kars Antlaşması'yla belirlemiştik. Lozan'a gerek kalmamıştı. O zaman cevap bir ve iki. Bak bu arada bir şey daha söyleyeyim. Boğazların tamamen Türk egemenliğine alınması bin dokuz yüz otuz altı Montreux Antlaşması'yladır. Lozan'da istediğim şekilde çözülmemiştir. Bu da aklınızda kalsın ve onuncu soruya geçelim. Yine Atatürk'ün sözüyle bizim için, bizim için geçerli olmayan bir antlaşma, bir paçavra olarak nitelenebilecek bir unsur. Ne bu arkadaşım? Sevr Antlaşması. Peki hemen bakalım. Sevr Antlaşması'nı ben duygusal yönden mi geçersiz diyorum? Aslında hayır. Çünkü Osmanlı'da anayasaya göre arkadaşlar, bakın kanun esasıya göre bir antlaşmanın geçerli olabilmesi için meclisin onaylanması gerekir fakat on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'un işgaliyle Mebusan Meclisi'nde basılmış ve dağıtılmıştır. E meclis yok. E antlaşma imzalandı Ağustos'ta. Kim onaylayacak bunu? Meclis onaylayacak. Meclis açık mı? Değil. Kim onaylıyor bunu? İşte efendim Damat Ferit ve avanesi oturuyor Saltanat Şurası'nda güya imzalayıp geçiyor. Ama meclis onaylamıyor. Demek ki hukuken bu antlaşma geçerli değil. Sevr Antlaşması Edirne, bu soru unutma. Cumhuriyetçilik ilkesinde egemenlik tamam. Kişi, zümre, sınıf gibi bir toplumun kısmına değil tüm halka verilir. Tamam. Şimdi hangileri bu cumhuriyetçilik yani milli egemenlik ilkesi gereğinde yapıldı? Bir kere saltanat kaldırıldı. Doğru. Yani tek adam rejiminden kurtulundu bir var. Oy kullanmada vergi verir olma şartının kaldırılması. Şimdi adam zengin, vergi veriyor. Çocuk genç on sekiz on dokuz yaşında ya da o tarihlerde her neyse bir geliri yok, vergi veremiyor. Oy kullanmasın mı? Böyle bir şey olabilir mi? E o zaman bir sınıf farkı olmuş olacak. Yani iki de var. Kadınlara seçme, seçme, seçilme hakkı tanınıyorsa daha önce kadınların seçme seçilme hakkı yoktur demektir ve bu eşitliğe terstir. Zaten cumhuriyetçilikle halkçılık iç içedir. Bu da püf nokta, yıldız bilgi, yaz kenara, unutma bunu. Yani arkadaşlar bu üç madde de cumhuriyetçilikle yani eşitlikle eşgüdümlüdür. on birinci sorunun cevabı Edirne'dir. Erzurum Kongresi. Bakın özellikle Erzurum ve Kon-, e, Sivas Kongrelerini bilmemiz gerekir. Neden? Çünkü, çünkü toplanış itibariyle bölgesel, aldığı kararları itibariyle ulusal alan kongre arkadaşlar Erzurum hem toplanış hem aldığı kararları itibariyle ulusal alan kongre de Sivas'tır. İkisinin de kendine yönelik önemli noktaları vardır. Bak Erzurum Kongresi'nde vatanın bütünlüğü ile birlikte saltanat ve hilafetin de korunacağı belirtilmiş. Hristiyanlara imtiyazlar verilmeyecektir denmiş.
İstanbul eğer bir antlaşma imzalayacak olursa onlar vatanı satabilirler. O yüzden dikkat edilmesi gerekir denmiş. Manda ve himaye yani bağımsızlığımıza karşı her şey reddedilmiş. Yani bak zaten milli sınırlardan ilk kez Erzurum Kongresi'nde bahsedilir. Der ki vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. Milleti yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Yani vatanın bütünü, ülke bütünü eş anlamlı. İstanbul hükümetinin İtilaf devletleriyle işbirliği yapmasına karşı gelinmiştir. Evet, anlaşma devletlerinin baskısıyla milli menfaatlere aykırı ödünler vermesine karşılık diyor. Yani B'nin karşılığı bak o cümledir. Azınlıklara yeni ayrıcalıklar verilmeyecektir. Bak ikinci kırmızıyla yaptığım yer Hristiyanlara yeni imtiyaz. İmtiyazın eş anlamlısı ayrıcalık, not al unutma ya da kapitülasyon. Bütün vatanı ilgilendiren ulusal nitelikli kararlar alınmıştır. E tabi, e ne diyor? Bak vatanın bütünlüğü diyor. Vatan sadece Doğu Anadolu değil ki, bütün Anadolu. E o zaman D şıkkı da var. Ama bak bu tip sorularda ben zaten biliyorum. Burada manda himaye reddedilmiş. A devletinin B devletinin desteğine ihtiyaç yok. Kaldı ki hiçbir yerinde farklı bir devletin desteğine dair bir madde de yok. O yüzden on ikinci sorunun cevabı Edirne'dir. Şimdi yine Amasya Genelgesi'ne geri geliyorum. Aslında bu Erzurum Kongresi'yle de bağlantılı. Çünkü bak önemli bir nokta var. Amasya Genelgesi'nde ilk defa bahsedilen milletin haklarını korumak amacıyla her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurul kurulmalıdır maddesi yer almış. Şimdi bak bu madde ne? Bu kurul ne? Şimdi bak bu kuruldan ilk defa Amasya Genelgesi'nde bahsediliyor. Bu kurul Erzurum Kongresi'nde kuruluyor. Bu kurul Sivas Kongresi'nde, bu kurul Sivas Kongresi'nde genişletiliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla bu kurul yetkilerini meclise devrediyor. Hangi kurul bu? Fix bilgidir, temsil heyeti. on üç Ceyhan. Tık tık. Şimdi bak bunu çok basit bir şekilde anlatacağım. İster Atatürk'ün sözünde ister bizim devletimizle alakalı konularda şu üç kelimeyi yan yana görürsen siyasi, adli, mali gelişmemizi engelleyen şeyler, siyasi, adli, mali sınırlamaları yan yana görürsen orada bahsedilen tek bir şey vardır. O da kapitülasyonlardır arkadaşlar. Kapitülasyon ya da kapitülasyon her neyse. Siyasi, adli, mali. Bak Sam. Neyse aklıma başka bir şey geldi. Hans falan. S A M. Sam. Yani yabancı bir şey. Kapitülasyon yabancılara gibi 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 baş harflerinden çıkardık böyle bir şey. on beş. Aha, milli mücadelede basın. Şimdi bak milli mücadelede bu arada Le Pays Fransızca vatan demektir. Dikkat! Uluslararası haklılığımızı ortaya koymak amacıyladır. Yine Hadisat, Albayrak gazeteleri. Bak önemli. Ama bak bizim karşımızda gazeteler de var. Mesela Alemdar gibi dipnot bilgi kenara alabilirsin. Yine İrade-i Milliye gazetesi, yayın organımız ve benzeri. Şimdi basınla alakalı E, alakalı hangisi söylenemez? Kurtuluş için cephe dışı alanlarda mücadele yürütülmüştür. Doğru, yani basın cephe dışı. Milli bilinç güçlendirilmek istenmiştir. Bak, milli mücadele zaten adı üzerinde. Yani insanlara niye bir şey anlatırız? Milli bilinç için değil mi? Olumsuz yayın ve tutumların etkisiz hale getirilmesi. Mesela bak ne diyor? Yani üçüncü satır. Milli Kongre Cemiyeti Türkler hakkında yapılmış ve yapılmakta olan olumsuz propagandalara karşı. Tamam, bu da doğru o zaman. D şıkkında bitireceğim. Arkadaşlar sadece bu soru değil, herhangi bir soruda milli mücadele İstanbul hükümetinin katkı sağladığı, yarar sağladığı, destek verdiği, işte efendim İstanbul hükümetinin desteği, yardımı gibi bir şey görürseniz direkt çiz üstünü, böyle bir şey yok çünkü. Böyle bir şey yok, olmadı, olamaz. Dipnot ve net bilgidir, aklınızda kalsın. on altı. Şimdi biraz inkılaplara bakalım. Bazı fix kalıplar var. Şimdi bak üç Mart yirmi dörtte bazı unsurlar oldu. Mesela halifelik kaldırıldı. Şeriye ve evkaf vekaleti kaldırıldı. Tevhid-i Tedrisat Kanunu kabul edildi. Ordu siyasetten ayrıldı ve benzeri. Peki Tevhid-i Tedrisat nedir? İsmine aldanma. Tevh yani tedrisat, işte ben biliyorum bizim tesisat falan diyen arkadaşlarımız var bunu. Tevhid-i tedrisat, tedrisatından geçmek diye bir tabir vardır. İşte efendim biz şu hocanın tedrisatından geçtik. Yani onun elinde büyüdük, ondan bir şey öğrendik. Öğrendik, eğitim. Tevhid-i Tedrisat Kanunu eşittir eğitimde birlik. Yani yabancı okul varmış, şu varmış, bu varmış, tamam. Hepsi M E B'e bağlanacak kardeşim, bitti. Türkçe ders olacak, bitti. Kanunlarıma uymuyorsan kapatacaksın okulunu, bitti. Ama üçüncü maddeye bak. Yeni Türk alfabesinin kabulü arkadaşım. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz. Bak önemlidir bu. Neden önemli? Çünkü yeni Türk alfabesinin kabulü yirmi sekizdir. Ama bu yirmi dörtte, yani cevap bir iki diyelim ve eğitimle alakalı şu inkılabı da hatırlayalım. Birkaç tane ilke yapalım. Bak ilkeler çok basittir. Lütfen Instagram'ımı gir. Burada yani ilkelerle yaptığımız güzel içerikler var. Bak birer ikişer kelimeyle özetlerim ben inkılapları, ilkeleri. Mesela laiklik eşittir din vicdan hürriyeti. Cumhuriyetçilik zaten demokrasi kalıplarının hepsi. Halkçılık eşitlik, milliyetçilik vatan millet kavramları. Ondan sonra devletçilik ekonomiyle alakalı işler. İnkılapçılık çağdaşlaşma. Tamam. Şimdi ne diyor? Laiklik ilkesi inanç özgürlüğü ve demokrasiyle ilgili sorunların bilimin ışığında çözülmesidir. Demek ki laiklik hangileriyle birliktedir? Bak kırmızıyla belirttim. Demokrasi neymiş kardeşim görünce? Ulusal egemenlik eşittir cumhuriyetçilik, çat. Bilimin ışığında bilimsel, çağdaş, eş anlamlı bunlar. Üçüncü eş anlamlısı ne? İnkılapçılıktır. Cevap direkt Bursa'dır. Bak bilim, inkılap, demokrasi, cumhuriyet, tık tık bitti. Bu kadar basit, net. Tak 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 Bursa dedim ve bittim. on sekize geçtim. İlkelerden devam ettim. Eşleştirme yapıyorum. Biraz önce verdiğim örnekler birer kelimeyle özetledim. Bak Atatürkçü düşünce sisteminin dayanağı olan en temel ilkedir. Ne mutlu Türk'üm diyene sözü, eşitlik, bak toplum düzeni yapısını iyi getirmek için köklü değişiklikler. Şimdi bak, Atatürkçü düşünce sisteminin temeli, temeli halk egemenliğidir. Yani cumhuriyetçiliktir. Çaz. Yani direkt D şıkkı gitti. Devam. Ne mutlu Türk'üm diye. Bak adı üzerine Türk'üm. Türk. Yani milliyet. Bak A gitti. Eşitlik kelimesini gördün mü üçte? Çat, halkçılık gitti. dört. Toplum yapısını düzeltmek için çat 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 köklü değişiklikler. Yani bir devrimsel değişiklikler. Bir çağdaşlaşma, yenileşme, inkılap var burada. Ama bak burada ekonomiyle alakalı bir unsur yok. Ekonomi deyince aklıma devletçilik gelecekti. Demek ki bu sorunun cevabı devletçiliktir. Evet, son iki soru. Birçok şeyi farkındaysanız yaptık. Kanala abone olmayı unutmayın. Neden? Çünkü bunun gibi çok fazla içerim var, olmaya devam edecek. Şimdi son birkaç kalıp Wilson ilkeleri. Ne hocam bu Wilson ilkeleri? İşte efendim Amerika savaşa gireceği zaman ortaya koyduğu bir takım unsurlar, sömürgecilik kalkacak vesaire falan. Şimdi bak, bizi ilgilendiren bir maddesi var ve bu durum bizim savaştan çekilmemize sebep unsurlardan bir tanesidir. Der ki Osmanlı ülkesinde Türklerin çoğunlukta olduğu yerler Türklere aittir. Türkler eğer çoğunluk değilse oranın kader, yani kaderini orada kim çoğunluksa o belirleyecektir maddesi vardır. Direkt cevabı verdiğimi biliyorum zaten ama bunu bilelim. Bir yerde, bir yerleşim yerinde, bir bölgede kimin nüfusu fazlaysa orası onundur. Biz Wilson ilkelerini milli mücadele döneminde haklılığımızı hukuki manada ortaya koymak için çok defa kullandık. Mesela Meclisi Mebusan, Misak-ı Milli. Ne dedik? Batı Trakya'da, doğudaki üç vilayette ve Arap vilayetlerinde oylama yapılabilir gerekirse dedik. Arap vilayetlerini zaten istemiyorduk. Geç. Doğudaki vilayetlere Türk olduğunu biliyordum. Yani yapalım oylama dedik. Ne olacak ki? Yapalım. Nasıl olsa benim burası. Türk bu adamlar. Batı Trakya'yı ben Balkan Savaşları'yla kaybettim. Acaba geri alabilir miyim umuduyla bunu ortaya çıkarmıştım. Wilson ilkeleri aklında bulunsun. Ve son soru. Kapanışı Çanakkale ile yapacağım. Bugüne kadar en çok sorulabilme potansiyeline sahip olan ve sorulan cephe. İngilizler savaşı kısa sürede bitirmek, İstanbul'u almak, Osmanlı'yı saf dışı bırakmak, Rusya'ya yardım etmek, Balkan devletlerini kendi yanında savaşı sokmak için bu savaşı, bu cepheyi açtı. Bizim için bir savunma cephesi. Kazandığımız tek cephe. Ama savaşı biz kazanınca ne oldu? Bir, savaşın süresi kısalmadı, uzadı. İki, Balkan devletlerinden mesela Bulgaristan, İngilizlerin it- itilafların yanında değil, bizim ittifakların yanında savaşı girdi. İki, ve Çanakkale Savaşları dünyaya bir kahraman armağan etti.
Kim o? Mustafa Kemal Paşa. Anafartalar kahramanıdır. Cevap direkt Edirne'dir. Dipnot bilgi unutma. Bak, Çanakkale Deniz Savaşları'nın kahramanı ise yani önemlidir. Cevat Çobanlı'dır arkadaşlar. Bunu da yıldız bilgi kenarına koy. Bu yirmi soru en genel kalıplar. Bu yirmi tane soruda anlattığım unsurları bildiğin zaman beş T Y T, on S O S bir, on bir S O S iki, yirmi altı soru var. Bu yirmi altı sorunun on tanesi bu taraflardan geliyor arkadaşlar. Bak, on tanesi bu taraflardan geliyor. on tane soruyu yaptın, cebine koydun. Beni takip etmeyi unutma. Başarılar, görüşmek üzere.